Pınar'ın doğum gününe bir şey yapamadık, hediye veremedik. O yüzden arkadaşlar her ne kadar yanımızda olsa da artık bir, bir şey yapmanızı istiyoruz. Hediye paketimiz, ipimiz ve <laughs> boş çantamız, boş çantamız.
Onu alırım. Onu alırım.
Yapacağınız şey şu, öncelikle karar vereceksiniz. Tek kolunuzu kullanmanızı isteyeceğiz çünkü bu oyunda. Karar verin herkes tek kolunu. Diğer kolunu lütfen arka tarafa koysun.
Herkes kullanacak tabii ki.
Tamam. Birinci kuralımız bu. Herkesin mutlaka e, tek kolu çalışacak ve herkes bir şekilde çalışmak zorunda.
Değiştirebiliyor muyuz kolumuzu yoksa baştan seçmek?
Baştan seçiyorsunuz, onunla devam ediyorsunuz. İkinci kuralımız, lütfen birlikte e, hepinizin bildiği, başından sonuna kadar bildiğiniz bir şarkı tespit edin.
Hangi şarkı?
Samanlıktan kaldıramadım zaman.
Kızılay.
Başından sonuna kadar bildiğiniz herhangi bir şarkı.
Mini mini bir kuş mu?
Yok ya şey mini mini bir kuş olmuştu yani herkes bilir herhalde bunu. Mini mini bir kuş.
Niye canım ben tabii Akdeniz akşamları.
Öyle mi? Öyle Yani
Tamam. Şimdi yapacağımız şey şu. Ee, arkadaşlarımız bir hediye paketleyecekler. Hediye paketlerken yalnızca tek bir kollarını kullanacaklar. Herkesin mutlaka elinin işin içinde olması gerekiyor. Geride kalmak yok. Mutlaka herkesin eli değecek. Ve bu paketlemeyi yaparken mutlak surette susmadan mutlaka mutlaka belirlediğiniz şarkıyı söylemek zorundasınız.
Tamam.
Tamam. Evet.
Ben bilmiyorum yapabiliyor muyum?
Malzemelerimizi şöyle koyduk ve başladı. Buyurun. Şarkı, şarkı.
Akdeniz.
Akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bir başka, sahilde insanlar kol kola sımsıcak, coşmamak elde mi böyle bir akşamda? İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. Aşık oldum.
Bravo. Evet, harika. Bir başka e, takım çalışmasıydı. Bir tane daha var.